Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ceyda Nur, Hacettepe Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Bugün bu sıcaktan, terlememden anlayacağınız gibi çok sıcak bir Ankara günündeyiz. Bugün günlerden cuma, yani siz bunu yarın izleyeceksiniz. Bugün BİM'e bildiğiniz gibi aktüel kırtasiye ürünleri gelmiş. Ben de bugün BİM'e gittim sizler için. Bayağı gezdim ve güzel şeyler seçtim. Bir sürü şeyler aldım. Bugün sizlerle beraber hem benim aldıklarıma bakalım hem de BİM'i gezelim istiyorum. Bakalım BİM'de neler varmış. Sizler de en çok neyi beğendiniz, ne aldınız bana yazın. Şuradan başlayalım. Pomponlu figürlü kalem kutusu. Bunu gördüm. Bayağı tatlıştı. Ama böyle bu yaz günü böyle peluşlu şeyi görmek beni <laughs> birazcık boğuyor gibi oldu. Çok güzel. Sonra kalem kutuları vardı böyle şekilli. Bunu evet orada da gördüm. Lisanslı kalem kutuları vardı. O ilkokul çantalarını gördüm evet. Sırt çantalarına gelelim. Sırt çantalarından ben de bir tane aldım. Onu da size göstereceğim. Okul çantası vardı North Pacific'in. Anaokul çantaları falan güzel. Bunları gördük. Şimdi bunlardan birisini ben aldım. Acaba hangisi? Şimdi onu da ileride göstereceğim. Bu arada sizin için de buraya koyacağım. Siz de oradan takip edersiniz. Metal kalem kutusu vardı. Evet bunu da gördüm. 60 TL'ymiş. Biraz pahalı ama güzel. Çelik mataraları gördüm. Hatta beyazını sevmiştim. Bu kedili olan. Kırmızısına da bakmıştık. Tritan matara bunlar da vardı. Yine sade mataralar var. Dinozor yumurtası kalemlik. Bunu da gördüm. Bu da gayet güzeldi bence. Bu arada görselde de fotoğrafın içine yeni gelen kalemleri koymuşlar. Şık olmuş. Metal masaüstü kalemlik. Mesela bunlar çok uygun. 9 TL'ymiş. 9,5. Gayet iyi. Belki bunlardan alabilirim. Bunu almadım hiç. Dikkatimi çekmemişti. Sulu boya kaplarına bakmıştık beraber. Fırçalar var. Resim defterleri. Bir sürü defter gelmişti arkadaşlar. Defterleri tek tek incelemedim. Galiba defter ihtiyacım olmadığı için çok da ilgimi çekmedi ama yani defter alacaksanız BİM güzel bir seçenek olabilir. Sulu boya vardı. Şu çevirmeli pastel boyadan almak ve almamak arasında o kadar çok gittim ki sonra dedim ki pastel boyayla ben ne yapabilirim? Not okurken falan kullanırım diye düşündüm. Sonra da ama birbirine geçer falan diye vazgeçtim sonra. Ama merak etmedim değil. Kuru boyalar vardı. Hem böyle tüpte hem de böyle karton bir şeyin içerisinde 24'lü. Bunlar tıp fakültesinin dönem birinde işe yarıyor arkadaşlar. Dönem 2'de miydi? Böyle histolojide falan çizim yapıyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Tıp fakültesine başlayacaksanız alabilirsiniz. Jumbo keçeli kalem vardı. Her yıl aldığım bir şey bu. Şu keçeli kalemler şuraya koyacağım. Bu yıl almadım çok şükür. Çünkü yani bunu çok kullanmadığımı fark ettim. Şu an bile daha açılmamış set var bende.
Ama güzel yani, tavsiye ederim. Şu oil pastel boyayı gördüm. Yine jumbo keçeli kalem. Bu yıkanabilirmiş bu arada. Çok iyi, kıyafetinize bulaştırıyorsanız benim gibi bundan almanız iyi olur. Yine şu markanın da vardı keçeli kalemi. Bu da güzel. Kuru boyalar var yine. Silinebilir pastel boya mükemmel bir şey olmalı. Pastel. Ya ben pastel boya çok seviyorum ya. Her gördüğüm yerde alasım geliyor ama çok şükür kendimi tuttum. Ama çok fazla şey aldım arkamda. Hepsini göstereceğim. Sonrasında zarf dosya çeşitleri. Bunları gördüm. Çok güzeldi. Hani şey vardı böyle, o da gelecek şimdi. Böyle dosya şeklindeydi. A4 desenli çıt çıtlı zarf dosya. Bunlar çok gerçekten lisede en çok kullandığım şeylerden birisi. 5 TL'ye de bence gayet iyi. Bakabilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar. Proje çantaları vardı, evet. Mantar pano. Mantar panoyu alayım mı diye çok düşündüm. Alıp şuraya bir yere asacaktım. Ama sonra dedim ki boş ver. <laughs> Onu da yapma. Mantar pano bence güzel bir şey. Renkli fotokopi kağıdı varmış. Bunu görmemiştim. Yüzlü şeffaf dosya var. Ha, sekreterlik. Aa, şu desen çok güzelmiş. Keşke bunu görseydim, alırdım. Bu sekreterliklerden bir tane aldım arkadaşlar. Çünkü serviste falan çalışırken, özellikle bu şeyde internlükte falan çok fazla hasta bilgisi taşıyorsunuz, onu taşıyorsunuz, bunu taşıyorsunuz ve hani kağıtlarınız kırış kırış oluyor. Stajda da çok gerek oluyor. Özellikle dahiliye stajında çok kullanmıştık. Hasta dosyası hazırlarken falan. O yüzden alayım dedim. Sunum dosyası 40'lı, bunu gördüm. Bu da güzel. 13 bölmeli evrak dosyası, bu da çok iyi. Bundan benim lisede vardı. Şeffaf kaplama kağıdı, yapışkanlı kağıt. Bir sürü şey vardı arkadaşlar ya. Çok fazla şey getirmişler. Gerçekten güzel. Sonrasında benim her yıl aldığım yapışkanlı not kağıt seti. Bundan bu sefer almadım. Onlu el işi kağıdı. Bunları da gördüm. Çok tatlıydı. Şu özellikle desenli olanı gördüm. Çok hoşuma gitmişti. Şu bant setinden vardı. Bu bant setinden ben her yıl alıyordum. Bu yıl almadım. Çünkü geçen yıl aldıklarım duruyor. Sonrasında üçlü stick yapıştırıcı, tutkal, tekrar stick yapıştırıcı, ikili tahta kalemi falan, bunlar yine kullanıyorsanız alabileceğiniz şeyler. Eğlenceli etiket çeşitleri diyor. Bunu görmedim. Bunu görmemiştim. Güzelmiş. Şu ambalaj lastiğini gördüm. Bayağı iyi bir şey bence kullananlar için. 24'lü etiket vardı. Ataş. Şu şekilde ataşlar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gördüm orada da. Kullansaydım kesin alırdım ama kullanmıyorum. Pergel çizim setini gördüm. Makasları gördüm. Bu şekilde. Dörtlü desenli kurşun kalem. Dörtlü silgili kurşun kalem. Dörtlü başlık kalemi. Ya of ya, bunların zamanında ne çok kullanırdık. Sekizli silgi 22 TL'ymiş. Onlu tükenmez kalem. Bu setten bende var ve BİM'den almıştım geçen yıl. Bu yıl 39,90 olmuş. Dörtlü tükenmez kalem diyor. Renkli. Dörtlü versatil kalem diyor. Visamax uçlu kalem. Aa, Rotring'in uçlu kalemi gelmiş. 07 24 TL'ymiş. Ruler kalem yine Rotring.
Tiki gelmiş, ikili silgi. Uç gelmiş. Bunlar da oradayken hiç dikkatimi çekmemişti bu arada. Kalem tıraşlar var. Şu kalemleri gördüm Study'nin. Kırmızı kalem, resim kalemi, 12'li silgili kurşun kalem. Bu arada bu kurşun kalem olayına gelince ben 12. sınıfta kurşun kalem kullanmıştım. Hani sınavda size ÖSYM kurşun kalem veriyor ya arkadaşlar. O yüzden kurşun kaleme geçebilirsiniz 12. sınıfta. Study'nin silgisi var. Üçlü kalem ucu. 8 TL. Çok uygunmuş fiyatı. Figürlü kalem tıraşlı silgi. Bunu gördüm. Çok tatlı silgiymiş. Figürlü silgi yumurtlayan kalem. İçi taşlı çiçekli versatil kalem demiş. Bu uçlu kalem arkadaşlar. 9.75 bence iyi fiyatı. Sevimli kalem silgi kalem tıraş seti. Şekilli kalem tıraş seti ve silgi seti. Bu da güzel. Makaron fosforlu kalem. Trend tükenmez kalem. Bunlar çok güzeldi ama renkleri çok fazla seçenek vardı. Seçmek çok zordu. Ama tabii ben seçim yaptım. İnek figürlü tükenmez kalem. Işıklı tükenmez kalem gördüğünüz. Sekizli tükenmez kalem renkli. Altılı tükenmez kalem. Bunlardan hep alıyordum geçen yıllarda ama bu yıl almadım dediğim gibi. Beşli çift taraflı keçeli kalem. 12'li ince uçlu keçeli kalem. Bunlar gerçekten çok iyi arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa alın. Dörtlü fosforlu kalem. Ve geldik tekli fosforlu kalem. Bu benim galiba BİM'den ve A101'den en çok ama en çok aldığım şey. Geçen yıl aldığım bu ikili hala daha kullanmaya devam ettiğim şey. Hatta yorumlarda yazıyorsunuz abla bu kalemden sende kaç tane var diye. İnanın kaç tane var bilmiyorum. Belki 10 tane almışımdır. Çünkü hani fiyatı uygundu ve gerçekten de güzel yani. Kullanıyorsunuz kullanıyorsunuz bitmiyor diyebilirim. Eğer ihtiyacınız varsa bence alabileceğiniz bir kalem. Ve şimdi geldik defterlere. Lastikli, kareli, düz çizgili defterler var. Bu lastikli defterler çok iyi bir şey bence. Yapışkanlı not defter seti. Bunu görmemiştim. Bundan alayım. Bunun SS'ini alayım. Bu defterden alayım arkadaşlar. 44.50'ymiş. Peluş kaplı defter. Bunlar da güzel. Bunlardan da almıştım. Sulu kapaklı defter. Bundan almıştım. Ve bana çok fazla sormuştunuz abla nereden aldın diye. Şu an BİM'de var. Gidin alın istiyorsanız böyle. Ve sıra geldi benim aldıklarıma. Bakalım ben neler aldım, nasıl bulacaksınız aldıklarımı ve sizler neler aldınız. Aynı aldığımız şeyler var mı? Bunları aşağı yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hava çok sıcak, çok yorgunum. O yüzden de kusura bakmayın eğer şey kötü çıkıyorsa falan, şu saçlarım falan dağınık çıkıyorsa ama gerçekten bu sıcağa ne saç dayanıyor ne başka bir şey dayanıyor. İnsan dayanamıyor. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız sarı bir çantam vardı ve onu çok severek kullanıyordum. Makyaj çantasıydı o aslında, BİM'den almıştım. O çantanın aynısından gelmiş arkadaşlar ve bu sefer de ben böyle pembesini aldım. Bunu hem şöyle makyaj çantası olarak kullanabilirsiniz. İsmi bu şekilde geçiyor.
Bunu hem makyaj çantası olarak kullanabilirsiniz, hem de eğer benim gibi hoşunuza gidiyorsa çanta olarak kullanabilirsiniz. Ben böyle bir şey aldım. Bunu da sevdim yani. Rengi çok fosforlu. Belki kamerada güzel çıkmıyor ama bayağı iyi bence. Arkadaşlar BİM'den şöyle bir çanta aldım. Bu North Pacific'in bir çantası. Bayağı hoşuma gitti benim. Çok böyle sportif, çok rahat, güzel ve büyük geldi bana. O yüzden hoşuma gitti. Şurada şöyle büyük bir gözü var. Ben böyle ön gözlere bayılıyorum ama bayağı geniş çanta yani. Bunu ben hani birçok şehir dışı gezimde şey olarak da kullanırım yani. Valiz olarak da kullanırım. Gördüğünüz gibi içi bayağı bayağı geniş. Hatta size şöyle göstereyim. İçerisinde bir laptop koyma yeri olarak tanımladığım yer var. Oraya laptopumu koyduğumda laptopun boyutuna bakın arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir çanta. Laptopumu da böyle koyabildiğim için bayağı hoşuma gitti. Şöyle. Böyle bir sırt çantası. Bu arada bunu okul çantası olarak kullanmak isteyenler varsa bence çok şık olacaktır. Yani bana çok cool, güzel bir çanta geldi. Aynı zamanda da çok böyle hani klasik, basic, rengi falan çok smooth, çok güzel. Bebek gibi bir çanta gibi geldi. Şöyle koyalım. Her yıl olduğu gibi geleneği bozmadım ve zaten sürekli kullanıyorum diye bu kalemden aldım arkadaşlar. Şu şekilde bir deseni var. Geçtiğimiz yıllardan deseni farklı. Bu sefer tek bir tane aldım çünkü yeter. Bu aralar TUS çalıştığım için ve çokça miktarda fosforlu kalem kullandığım için bundan yine bir tane almak istedim. Belki ilerleyen zamanda yine alırım. Sonrasında bir tane de bundan aldım. Tabii ki de bir tıpçı olarak en çok kullandığımız şey tabii ki fosforlu kalemler. Ve gerçekten en sevdiğim fosforlu kalem bu Faber-Castell'in sarısı olabilir. Yani hep bundan kullanıyorum, hep bunu alıyorum. Ve şunları da seviyorum. O yüzden bu ikisi zaten şaşırmadığınız bir şey. Markete gidince şunu görünce direkt Nur ablanız aklınıza geliyordur yani. Her videomda, tüm TUS vloglarımda kullandığım bir kalem yani. Yine dedim ki hani bir Nur özelliği bozmayalım. Nur özel olarak onu bir alalım. Bir cebimize bir tane de olsa koyalım. Ve ondan aldım. En güzelleri sona saklıyorum. Şöyle bir sekreterlik aldım arkadaşlar. Ama hani o kiraz çiçeğini görseydim onu da alabilirdim. O da çok güzeldi. Bu da bence çok güzel. Bu da işime yarayacak bir şey. Şimdi beni en çok heyecanlandıran videomun en güzel kısmına geldik. Çünkü en sevdiğim şeyleri göstereceğim size. Arkadaşlar bir tane böyle tükenmez kalem aldım. Tükenmez kalem bildiğiniz gibi çok kullandığım bir şey. Ve benimkinin deseni böyle. <laughs> Bu 12 TL'ydi arkadaşlar. Gayet uygun. Ucu da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu anda kapatmışlar ucunu. Daha iyi olmuş. Kullanmadığınız müddetçe bu da akmamış, bozulmamış olur. Aynısının bir de böyle kırmızısını aldım. Gerçekten ikisi de çok güzel, çok tatlılar. Ve hani fiyatı da 12 TL bence iyiydi. Bunları almış oldum böylece. Gerçekten çok hoşuma giderek aldım. İki kalem.
Çok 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 hoşuma giden bir kalem de burada var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kafası tam bir inek yani. <laughs> Ve çok tatlı inek deseniyle yapmışlar. Hani diyorum ya, ben bunlar bitse bile hani dekor olarak kullanmaya devam edeceğime eminim. Şunların güzelliğine bir bakın. Şunları da ben seçtim. Bunların daha bir sürü çeşidi vardı bu arada. Ben bu ikisini istedim. Bunları seçtim. Sonra böyle bir tükenmez kalem aldım arkadaşlar. Kafası böyle tek taş şeklinde. İçerisinde şöyle su ve sim var. Şöyle çalkalayınca falan hareket edince simler hareket ediyor gördüğünüz gibi. Bu da gerçekten çok güzel, çok şık ve hoşuma gitti, bilmiyorum. Böyle rose gold'u da vardı ama ben gold almak istedim. Bu daha çok hoşuma gitti galiba. Bu şekilde. Bunları böyle önlüğümün yakasına koyup güzel taşıyacağım eminim. Sonra tükenmez kalemlere devam edelim. Bir tane de böyle ışıklı bir tükenmez kalem aldım arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Hiç açmadım daha. Işığı nasıl bilmiyorum. Ben bu deseni tercih ettim. Bu da kedili ve çok tatlı gri. Şu şekilde. Işık ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama rengarenk ışık yanıyor. Çok hoşuma gitti. Işığı yanmasa bile bence çok hoş. Şöyle şu şekilde de açılıyor ucu. Çok tatlı ya. Hepsi çok tatlı. Ondan sonra bir tane de şöyle uçlu kalem aldım arkadaşlar. Bu da bu şekilde içi su dolu şurası. Çiçek deseni yapmışlar. Gördüğünüz gibi şuradan basarak açılıyor. Nice bir kalem bu da. Ve aldığım son şeye geldik arkadaşlar. Bu makaron fosforlu kalemden aldım. Bunu da sırf hani ay çok tatlı. Sırf böyle bir dekor olsun diye aldım aslında. Çünkü çok şık gerçekten. Şu şekilde açtığınızda turuncu, mavi, yeşil, sarı en sevdiğim, mor ve pembe olmak üzere. Bu arada bunu mesela atıyorum sarıyı kullanmak istiyorsunuz. Şu şekilde şöyle yapıyorsunuz ve bu öne geliyor. Bayağı sorulacağına eminim ilerleyen videolarımda. Çünkü hani çok soruluyor böyle şeyler bana. Bu şekilde bunu da çok sevdim. Arkadaşlar yani şu aldığım kalemlerin hepsi birbirinden güzel bence. Çok hoşuma gitti. Hepsini çok severek ve hani çok böyle minnoş minnoş kullanacağıma eminim. Çantaya falan da gerçekten bayıldım. Çok güzel. Sizlere de tavsiye ederim aldıklarımı. Daha kullanmadım ama yani hepsi bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve zaten biliyorsunuz ki piyasaya göre de BİM uygun oluyor genelde. Aldıklarımın içinden en çok hoşunuza giden hangisi oldu? Favoriniz hangisi? Onu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben her yıl olduğu gibi bu yıl da sizlere böyle bir video çektiğim için çok mutluyum. Ve bu seferki alışverişim gerçekten çok hoşuma gitti. Geçen yıllarda da çok güzel şeyler vardı ama bu yıl özellikle böyle daha sevimli, daha tatlı şeyler aldığımı düşünüyorum. O yüzden de çok mutluyum.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi videomu editleyip yarın sizlerle paylaşıyorum ki tükenmeden sizler de gidip alabilin. Bu arada yeni dönem mi diyeyim ne diyeyim, okulunuzda başarılar dilerim arkadaşlar. Okullarda açılıyor. BİM'in kırtasiye ürünlerinin gelmesi demek okullar açılıyor demek bir nevi. Derslerinizde sıkı çalışmayı unutmayın. Bana her zaman şey soruyorsunuz, abla nasıl motive oluyorsun falan diye. Mesela bunlar beni çok motive eden şeyler arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunları kullanarak bayağı bir ders çalışacağım. Çünkü niye? Bunları hani yeni aldığım için çok hoşuma gidiyor. Kullanmak istiyorum. Kullanırken de ders çalışmış oluyorum. Sizlere de tavsiyem kendinizi böyle küçük küçük ödüllendirebilirsiniz. Yani şunu 12 TL vererek bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum ama bu size ders çalışmanızı sağlayacaksa en azından bir hafta, bir ay neyse alın böyle şeyleri. Yani kalem alın, silgi alın, defter alın, kitap alın. Yani böyle güzel şeyler alın ve kendinizi motive edin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.